Dijital hikaye hazırlama platformu olarak Powtoon'a bir giriş yapalım. Bunun adresini bilmiyorsanız Google'un arama satırına yazalım. Powtoon yazdık ve buradan ilgili bağlantıyı tıklattık. Karşımıza gelen şu ekranda üst kısımda bir hesap açabilirsiniz ücretsiz. Daha sonra login diyerek bu hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Daha hızlı giriş yapmak istiyorsanız Start Now tıklatıyoruz. Ve burada Google hesabınız, Facebook, Office, LinkedIn hesaplarını kullanarak giriş yapabilirsiniz. Örnek olarak ben Google hesabımı kullanacağım giriş için. Tıklatıyorum. Karşınıza burada Google hesabınızı, e-posta hesabınızı ve e-posta hesabınızla birlikte size şifrenizi soracaktır. Ama benim bilgisayarımda açık olduğu için direkt bu Google hesabıyla giriş yaptım. Burada nasıl bir Powtoon oluşturmak istiyorsunuz diye çalışması oluşturmak istiyorsunuz. Bunlarla ilgili burada tercihler var ama biz boş bir Powtoon sayfası ekran açmak istiyoruz. Tabi burada bir PowerPoint'de bu yeni gelen bir özellik. PowerPoint sunusunda import edebilirsiniz. Buradan boş Powtoon tercihini yaptık ve karşımıza gelen ekranda burada bir tercih yapmamızı istiyor ve biz buradan tercih olarak beyaz whiteboard seçtik ve bu karşımıza gelen ekranı ayrıntılı olarak bir sonraki videoda tanıtacağım size.